Ya bak yapmayayım yapmayayım diyorum ama arkadaşlar şu smite'ı ben almadım biliyor musunuz? Artık orman oynamaktan deforme olmuşum. Smite yapışmış yani üzerime. Olsun, madem bunu aldık Master Yi'ye bir selam veririz. Bugün uzun zaman sonra Twitch Support oynuyoruz ve Twitch Support'la ilgili değişen çok fazla şey var. Aslında Shaco'da da var. O yüzden ben size bunları gösterip göstermeme konusunda kararsızdım ama istiyorsanız hazırsak başlayalım. Arkanıza yaslanın. Bence bunları evde denemeyin arkadaşlar. Birazcık riskli hareketler çünkü artık bunları yapmak biliyorsunuz. Şöyle çaktırmadan geliyoruz. Şuraya bir tane ward bırakıyoruz ve geri çıkıyoruz arkadaşlar bakın. Çünkü bu Shaco'da Q skill'i yok bunun. Burada birilerini görürsek flash'ta kaçabilelim diye. Bilal adam Blue'sundan başlıyor sanırım.
Hayır.
Ha, buradalar. Ama Nautilus da bu arkadaşı neden yardım ediyor buna? Beni arıyorlar. Hemen giriş yapalım.
Etsinler, sıkıntı yok.
Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Smite'ımız 600 vuruyor. Nautilus beni arıyor bu arada Smite'ım var diye. Farkında mısın?
Evet.
Görüşürüz.
Sen niye pislik yapıyorsun abi şimdi adama?
Yapıyorum da kaçabilecek miyim? Malzar geliyor. Master at lan Q'nu. Sen bittin oğlum şimdi. Sen bittin oğlum şimdi. <laughs> Kardeşim hayırdır, selamun aleyküm. Şimdi anlatmam gereken taktiğe geçeceğiz, tamam mı? Ben bunu bu arada Shaco'yla da yapıyorum. Shaco'yla bunu yapmak çok daha kolay bu arada, bilginiz olsun. Şimdi taktik şu. Oyun şöyle bir şey getirdi. Abi nasıl ölebilirsin ya? Nasıl ölebilirsin? İnanılmazsın bu arada gerçekten Jinx. Oyun şöyle bir şey getirdi. Diyor ki sana eğer ki diyor dakika 3'ten önce sağa sola gidip bir yerlere gank atarsan, jungle değilsen bak parantez açıyorum. Top lane'sindir, mid'e roam atmışındır, supportsundur, mid'e top'a roam atmışındır. Adamın XP'sinin içinden geçiyorsun. Dakika 3'e kadar kıpırdamak yok. O yüzden early ganklerini bir tık azaltıyoruz. Anladınız siz benim demek istediğimi. Buna göre oynayacağız yani oyunumuzu. Vurursun bir şey olmaz. Ama kanka seni parçalarım bak. Yap bir hareket. Yap bir hareket. Vur kankam. Kings vurursan öldürürüz. Vurmazsan adamlar bizi öldürür. Bilgin olsun. Ben 3 olmak istiyorum bir yandan da. Tamam şimdi. Yardım isteyeceğim. Burada olduğunu biliyorum o şerefsizin. Tak tak tak.
Ben Master Yi'yi...
Tak. Sen ölüyorsun kral. Dön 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 dön. Yapış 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 yapış. Tamam güzel, gayet iyi. Master Yi'yi mi öldürdün Bilal?
Evet abi, bir tur daha öldürdüm abi.
Tamam eline sağlık kardeşim. Arkadaşlar kırılgan olduğunuzu unutmamanız lazım. Bu şampiyonu oynarken bilmeniz gerekiyor ki siz kırılgan bir şampiyonsunuz. Tek yersiniz yani. Bu arada bu adamı öldürüp ölebiliriz burada istersek. W skillini kullanması lazım ama.
Aynen. W kullanmazsa işimiz zor. Gitmemiz lazım bence bizim ya. Bence bizim gitmemiz lazım. Ve artık ben yavaş yavaş koridorlarda gezebilirim. Dakikada 4 oldu. Mejai'nin küçüğüyle başladık. Bakalım hangi koridorları delirtebiliriz. Top lane'de Teemo var. Teemo'ya salça olabilir. Her yere gidebilirim ya şu anda ben. Hiç gitmeyle ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Bence bir tane şundan alalım. Ayakkabıyı sonra alırız. Mid'e gidiyorum şu anda abi. Mid'i parçalayalım. Anladınız değil mi? Dakika 3'ten önce sağa sola gitmek yok artık. Twitch'tir, Shaco'dur vesairedir bunları oynarken. Üzerinizde yani Shaco olsaydı Master Yi'yi öldürürdüm Red'de. İstiyorsanız hatta Shaco videosu da çekebilirim ben size. Twitch olduğumuz için Smite'la adamın kampını çalmış bulunduk. Çaktırmadan ilerliyoruz. Flash'ı varsa alacağım bu arada flash'ını, bilginiz olsun. Arkaya bir tane W. İki tane daha vurmam lazım. Ölmez, biliyorum ölmeyeceğini. Güzel flash'ını aldık. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Bir dahaki gittiğimde canını alacağım. Şimdi top lane'e gidiyorum ben buradan. Bilal gel beraber de bir şeyler yapalım kardeşim. Tek mi keseyim ben bütün oyunu?
Gideyim abi.
Aha o Teemo bende. Bizim oğlan öldü. Kaçırma geliyorum. Kaçırma geliyorum.
Teemo nereye kaçacaksın?
Tak tak tak. Teemo'cum görüşürüz. Kendine iyi bakıyorsun kardeşim. Artık biz oyunun her yerindeyiz arkadaşlar. Sağda solda her yerde gezeceğiz. Bilal mid laner'ın, adamların rakibin mid laner'ının flash'ı yok bu arada, bilgin olsun. Orayı dive'leyebiliriz.
Tamam abi.
Onu öldürebiliriz. Bizde madem ki smite var birazcık pislik yapabiliriz.
Oo, benim ormanımı çalıyor.
Al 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 al, çalmıyorum, al al. Mid'e gidiyorum, haberin olsun.
Git abi.
Vur iki tane gel mid'e. Adamda flash yok.
Geldim.
Durduğu yere bak.
Geldim.
Koçum sende flash yok.
Kardeşim selamun aleyküm.
Zed aldı, güzel güzel. Ben bu arada W attıktan sonra E için mana birikir demiştim ama birikmedi. İtmemiz lazım bu çocukla buraya ya. Hepsine birer tane vurayım da. Çocuk belki W E Q atarsa. Güzel, tam tahmin ettiğim gibi oldu.
Bota gidelim. Bota gidelim.
Geleyim bota, geleyim. Manam birazcık az ama yoldayım.
Olsun olsun.
Şurada Q'ya basacağız. Burada kendimi göstermeyeceğim.
Tamam.
Bir tane ward varmış ama problem yok. Ben sendeyim abim. Sendeyim.
Gir buna.
Sendeyim. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Tamam.
Bilal uzamak zorundayım.
Bizim çocuk yardım etmeyecek mi?
Evet etmiyor, etmiyor, etmiyor. Maalesef etmiyor abi.
Peki.
Peki Master ne tarafa çıkıyor? Bir fikrim var, bir dakika. Tamam. Canları topladık. Bu çocuklar bunu dive'lamak isteyecekler. Göstermiyorum kendimi. Oyna, oyna, oyna. Yok ya, oynayamaz. Keşke Jinx almasaydı. Ben last pick'tim bu arada. Ya beni görerek aldı aslına bakarsanız Jinx ama. İki tane vursan adamı öldürürdük. İki tane vursaydın ölürdü o adam. Bak dönüp iki tane auto atak atsaydı ölürdü arkadaşlar. Canı sağ olsun. İşte o yüzden yanınıza böyle ADC'ler gelebilir arkadaşlar. Bazen de kötü değil yani bu tarz supportlar oynamak, biliyorsunuz mu? Oyunun anasını bilmem ne yapıyorsun diyor. Aynen kanka. Rakibin 4 kill'i var, benim de 4 kill'im var.
Twitch'in replikleri çok garip değil mi? O benim üstüne tükürdüm diyor. İğrençsin ya abi.
Evet abi, üstüne tükürmüş.
Ya yemeğin üstüne tükürdü diye yorumladım ben bu hikayeyi bu arada.
Abi ama o zamanında şeyde de yapılıyordu ki Raşit abi. İşte yaladım o benim. Çocukken yapardık.
Tamam işte o yüzden yemeğin üstüne tükürdü diye yorumladım. <laughs> Kardeşim sen çalmaya...
Tamam yazdım bunu. Not aldım bunu. Not aldım.
Hocam selamun aleyküm. Kör var mı? Kör var mı hocam? Kör var mı? Varsa bir kör alalım. Hemen gidelim. Bir de böyle bir trip var. Ulan gelmişim, ignite'ını yemişim, mantarına basmışım, bütün hasarı yemişim. Bana bir de trip atıyor adam. İnanılmazsın. Hemen dönüyoruz, Nashor'u bitireceğiz. Arkadaşlar o yüzden ben oyunda kimseyi kale almıyorum, dinlemiyorum.
Tamam. O zaman
Bilal'cim seni dinliyorum. Ramo Bilal ne anlatıyorsa katla.
Raşit abi.
Hı.
Ha,
Hı.
o zaman ben sana bir challenge veriyorum abi, tamam mı?
Tamam, okey.
Bu challenge ne biliyor musun Raşit abi?
Ney?
Jungle'da Yuumi oynayacaksın ama bir aması var.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Evet.
Tamam ama Smite'ın olmayacak.
Evet. Anasının nikahıymış, evet.
Tamam işte. Arkadaşlar eğer böyle bir challenge gelmesini istiyorsanız, Raşit abiye böyle bir video çektirmemi istiyorsanız bu videoya 15K like atıyorsunuz. 15K iyi mi?
Ne oldu beyler? Ne oldu beyler? Oyunumu bilmem ne yapıyorsun. Oyunumu bilmem ne yapıyorsun. Nasılmış kanka oyunun? Güzel mi oyunun? Kardeşim adama öyle bir hareket yaptım ki bizim çocuğun ağzı bu arada kesinlikle açık kalmıştır. Ellemeyeceğim farmını. Farmını rahat rahat iteklesin arkadaşlar. Biz dönüyoruz. Şunu alalım. Bu eşya güzeldir. Sarar bu eşya, gayet tatlı. Oğlum smite'sız Yuumi jungle diyorsun sen, manyak mısın? Kafayı mı yedin ya? Bilal.
Abi yapacak bir şey yok. O hareketten sonra bu hak yani sana. Smite'siz Yuumi Jungle 15K like gelirse yapıyor musun yapmıyor musun? Söyle.
Benim Afrikalı birkaç tane tanıdığım kardeşim var. Onlar gelsinler videoda, ben eğileyim, başka bir kontente geçelim. Nasıl? Ha?
Olur abi.
Sardı mı? Öyle yapalım.
Sarar abi.
Olur abi diyor. Sıçarım ağzına senin.
Sarar, öyle yapalım.
Basarım kulaklarından tavana. Bekle geliyorum oraya.
Abi yapacak bir şey yok. İnsanlar 15K like attığında bu videoyu sana zorla çek.
15K değil 25K like. 25K like. İzleyen herkes like atarsa anca o zaman olur.
Abart.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Ama abart.
Tamam. İmocum selamun aleyküm. Öldü öldü.
Ama ne yapayım?
Öldü. O ben de öleceğim.
Al işte bak sana öyle yaparlar.
Timo ölmüştü. 11 can mı? Abi adamı ezdin ama ya. Aha aldın lan onu da. Vur lan Bilal.
Bırak lan beni.
Körsün lan hala.
Lan gel buraya. Abi flash attı kaçtı benden.
İyisin iyisin. İyisin. Şükunu verdim kardeşim. Ben bota gidiyorum. Bottakileri keseceğim. Oğlum 11 canla kurtulmak ne ya? Riot. Kaç tane can potu vardı da onun? Aa, bunların hepsini yediği uçtu. Değil mi? Yüksek ihtimalle. Şimdi çaktırmadan ilerliyoruz. Bu kardeşlerimiz kulenin altına konuşlanıyor. Ramo sinsi bir müzik verir misin bana?
Tabii efendim.
Buna da bir tane daha. Sen de yat kral, teşekkür ederim. Oyunda bu şampiyon öne geçmemeli. Bu şampiyon öne geçerse arkadaşlar E skill'i inanılmaz derecede damage atıyor. Ve her zaman biliyorsunuz ki siz Twitch'tir, Shaco support'tur. Bu tarz hareketler yaptığınız takım hep şikayetçi olur. Anasını bilmem ne yap böyle oyunun diyor adam. Ne diyor? Tamam, senin için Master Yi'yi de keseceğim. Oyna kanka. Oyna, sana Q'sunu atsın ben öldürürüm zaten. Teşekkür ederim. Peki Master. Güzel oynadı biliyorsunuz mu? Çok güzel oynadı çocuk. Çok güzel oynadı. E'yi daha erken atsam öldürebilir miydim? Kuvvetle muhtemel öldüremezdim. Çocuk yapması gereken her şeyi çok doğru yaptı. O zaman şimdi bu dakika bizim oyundan düşmeye başladığımız dakika diyebilir miyiz? Mejai'yi isteklemediğimiz için. Gölge Alev'e gitmeyelim, Rabadon'a gidelim, evet.
Değil.
Bu şampiyonda aynen direkt Rabadon.
Direkt Rabadon.
Nashor, Mejai'yi, ayakkabı direkt Rabadon. Sebebi de şu. Bakın E skilline bakın. Tab'a bastığınızda, pardon shift'e bastığınız zaman diyor ki E'nin azami hasarının AP'den scale olma oranına bakın. %180. Yani AP'm neyse öyle bir damage çıkartıyor. Adamlar level atladığından, canları arttığından şu an bize tam olarak AP lazım. Bilal geldim. Çok güçlüyüm. Yok ederim.
Hı? Tamam abi.
Midi. Yok ederim abi. Çok güçlüyüm. Bunlar ejder almak isteyecekler. Bota oynayacaklar kuvvetle muhtemel. Nasıl yapacağız?
Gelirim.
Peki zakzak mı alayım yoksa zakzak alayım ya, değil mi? Tabii tabii zakzak alalım.
Şey daha iyi. Kırmızı daha iyi. Neden diyeceksin? Hasarını arttırıyor senin.
Kanka sen ne yapacaksın burada şimdi? Ben uzaklaşıyorum. Şimdi ultiyi açacağım. Bakın tek hatta. Abi. Bilal. Bilal.
Kaç. Kaç.
Nasıl?
Kaçtı.
Mejai'm var, o yüzden kaçıyorum.
Tamam, ben geliyorum ona ya. O beni sinirlendirdi. Abi hala seni arıyor.
Evet hala beni arıyor oğlum, yardım edin lan.
Geliyorum, geliyorum.
Master. Bak buradayım, gel.
Geliyorum. Selamünaleyküm. Hayır, yapma onu.
Ya hayır nasıl, oha ya. Oha ama ya.
Adam kaçtı.
O oradan yetişememeli ya. Oğlum çok uzaktan attı Q'yu.
Abi adam.
Çok sinirlendim. Bu Q'yu yediğim için inanılmaz sinirlendim. Ayakkabısını bitirmiş bu arada, biliyor musun? O yüzden hızlı koşuyor. Döndüğü gibi yani bir anda aramızdaki mesafe kapandı. E'yi patlatıp gidebilirdim ya. Sana salabilirdim yani orayı. Enti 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 enti. Malhazar da 3 mal falan diyor. Birilerine sallıyor. Farkında mısın? Tamam, ben Rabadon parçası aldım.
Aynen öyle. Herkes birbirine sallıyor.
Ben şimdi sinirlendim. Master'ı gidip kesmek istiyorum ama şu ayakkabı bizim bayağı önümüze geçer. Bilal şu ejderi alabilir miyiz rica etsem? Bana lazım da.
Alabiliriz. Alabiliriz. Ama senin yüzünden kaynak alamadım.
Hızlı koşmak istiyorum.
Çok sinirliyim.
Ne oluyor lan? Sen neyim, sen neyim, korkma.
Ha? Kaç?
Bu beni öldürür. Z. Yat lan. Şaka yapmıştım.
Ölmedim güzel.
Geldim kardeşim. Geldim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Nasıl eridi bu arada, farkında mısın adam? Yağ gibi.
Evet. Yok oldu.
Ben şimdi E'nin hasarını size göstermiyorum arkadaşlar. Smite'ın bir tanesini koydum. İkinci smite'ı koydum Bilal senin için. Artık nasıl jungle oynuyorsun bilmiyorum ama rahat rahat oynarsın.
Eyvallah abi eyvallah.
Gel benimle. Oğlum gel gel, adamı dövelim adam.
He.
Ben gelmezsen ben adamın ormanını kendim keserim kardeşim.
Al abi. Senin olsun.
Alamıyorum. E skillim yok. E mi olsa?
Allah Allah. Niye alamıyorsun?
Bir tane E attım. Beni de öldürtürürsün. Beni de öldür. Oğlum sen alamıyor musun zaten ben alınca?
Aldım.
Tamam güzel. Kavga edecek bir durum yok o zaman.
Kavga edecek bir durum yok. Ha. Gold'unu sen aldın orada. Arakladın ama gold'u. Ha. Onu nasıl yapacağız?
Sen var ya bak gerçekten abinin kıymetini hiç bilmiyorsun. Yazın gel sana kuymak yapacağım. Hallederiz. Bir edin laf olmaz. 45-50 gold bir şey. Nerf yedi zaten.
Tamam abi.
Helal lan Zed sana. Bak şimdi. Nautilus bu kuleye vuracak arkadaşlar. O kardeş gergin bir kardeş. Şuraya bir wardlayalım. Kaçmam lazım.
Geliyorum. Kaçma. Vur onlara.
Hocam selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Yat bakayım.
Gel buna da gel. Gelin lan.
Kaçmam lazım. <laughs> Chat'i açıyorsunuz ve şöyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Twitch oynarken şu yazıyı yazmazsanız asla win alamazsınız. Ben size söyleyeyim. Chat'i açıyorsunuz ve random, yani caps lock bir şekilde random atıyorsunuz. Twitch support'un hikayesi bu. Bu olmazsa olmaz yani. Enteresan. Abi range o kadar uzun ki ulti açtığımda. Master Yi'nin refleks verme ihtimali yok yani. Adam W'ye bastı mecburen. Kurtulamaz ama W ile.
Mavi al, mavi al.
Bu arada Master değil de biraz daha hantal bir şampiyon olsa hiçbir şansı yok. En azından bu şerefsiz Q'mu attığında yakalayıp öldürebiliyor. Ben tarayıcı almak istemiyorum ya çimlere board koymak için.
Abi ben bahçıvan mıyım bu gülleri sadece ben topluyorum? He?
Bilal bak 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 bak.
Öğrenebilir miyim?
Rabadon'um olsa girerim biliyor musunuz arkadaşlar?
Geliyorum. Kaçamaz. Tamam buna da buna da buna da.
Bu da kaçamaz, bu da kaçamaz, bu da kaçamaz, bu da kaçamaz, bu da kaçamaz. Hop kral sakin ol, sakin ol, sakin ol. Susturduğu için atamadım bu arada arkadaşlar. İyiyim değil mi? Ölmüyorum ben. Ölmüyorum ama Rabadon param bitmiyor. Oğlum bütün fightlarda varım ben ya. Her yerde varım biliyor musun şu anda? Olmadığım fight yok. Parayı bulmam lazım. Acil Rabadon için parayı bulmam gerekiyor. Bakalım kaç AP olacağız bu arada. 300 AP'den bir anda Power Spike geçeceğiz. Aphelios'a bakalım 3-6 bir tane eşyası var. Ultisiz keser miyim Aphelios'u? Yani kesebiliriz. Deneyelim şansımızı buralardaysa. Değillerse bakın kimse yok burada diyelim ki. Farm alma şeklini göstereyim ben size support için.
Bütün farm sizin arkadaşlar. Geçmiş olsun. Bilal kimya ejderi falan veriyor bak. İyileşir mi iyileşir adamlar istemiyorum. Ejder kaçırmayalım.
Abi.
Gözüm üzerinde izliyorum seni şu anda. Nasıl Volibear oynuyorsun. 2400. Biraz daha içsem. Master'ı gördük mü bu arada? Zed küçümsüyorsun ama Master'ı ya. Küçümsememen lazım. Tak geldi benim işte. Rabadon geldi. Bilal 497 AP'yim. Dakika 19. Bence çok okey bu arada.
Güzel.
Zaten okey olmama ihtimali yok. 15 kill var üzerimde. Support'la bunun üstü olmaz diye tahmin ediyorum herhalde arkadaşlar. Red mi var? Sen istiyorsun ki rakip takıma kötü şeyler yapayım. Şimdi küçük hedefleri kesmek için ulti açmaya gerek yok ama.
Evet gel. Taksiye bin, taksiye bin. Aa.
İzle.
Ulti bas.
Tak ikisini aynı anda. Ah! Nautilus ölmedi. Neden ölmedi Nautilus? Jinx'in ettiği küfre bak.
Raşit abi.
Jinx'in ettiği küfre bak. Adamlara küfür ediyor.
Taksiye bin.
Taksiyle top lane'e gitmek istiyorum. Buraya vurmak istemiyorum. Ya da bunu alalım ya. Bir turda top'a gideriz bunu aldıktan sonra.
Alalım.
Anladın değil mi?
Anladım. Go.
Geliyorum. Bakalım araba skills'lerimiz ne durumda? Gayet iyi durumda. Zaten kolay bir virajmış burası. Bilal yardır oğlum. Bak abi gank stiline bak.
Neredeler? Lan neredesiniz? Aa burada burada burada. Buradalar. Hayır.
Tak. <laughs> Ben burada dur dur dur, ben kıpırdayamam. Ben alabilir miyiz onu? Mantar var mı?
Gel gel güvenli. Gel gel güvenli gel.
Heh, tamam, mantar yoksa tamam. Bu arada çok vururum. İlk aim. Bir daha aynı alanı yersem ölebilirim bu arada. Aynı alanı bir daha yemek zorunda değilim. Şimdi bir W atalım, alanı bekleyelim. Aynen. Geri geldim kardeşim. İkinci E geliyor şu anda. Al sana smite. E mi? Aa, bunları almadan gidiyoruz Bilal, manyak mısın sen? Tamam Jinx sen git farmla kardeşim.
Tamam aldık.
Şimdi arkadaşlar E'miz kaç vuruyor biliyor musunuz mu? 922 vuruyor. 1K vuruyor yani. E'ye bastığım anda direkt tak diye 1K damage yazıyor E'den. Bunu satıyoruz. Son eşyamız bana kalırsa adamın can değeri azken kritik vurdurduğu için kesinlikle gölge alev olmak zorunda. Zaten şu dakikadan sonra yok edersiniz yani. Yok etmeme ihtimaliniz yok. Gölge alevi alıp ayakkabıyı da büyütebiliriz. Aha geliyorum sana. Yoldayım. Oğlum bana kaldı lan kill. Bir oto attım bana kaldı bile.
Evet hırsızsın çünkü.
<laughs> Lan ne alakası var? Arkanı döndün gidiyordun, kill'i bırakıyordun orada. Ben zaten fullüm bu arada, bana kill falan sanma. Şimdi Bilal midi attı ultini multini ne varsa hepsini tekleyeyim.
Ultim yok da canım az.
Önden koş hiç fark etmez. Master'a Master'a. Hocam. Ölecek.
Hayır.
Hayır, can geldi. Ah be. Oğlum Master çok vuruyor. Çok bozuk ya. Oynayın Master ya. Bu build'lerini de gösterdim ben zaten size arkadaşlar. Gerçekten çok vuruyor. Adam Q'la benim yanıma geldi. Bana 0.12 saniyede 1375 vurdu. Of.
Syndra ne yapıyor abi sence?
Ben top lane'e gittim. Teemo'yu bir iki kere kestim. O 2-4 oynuyor. Teemo'nun durumu daha kötü ama o sinirli. Chat'e şey yazdı. Bir daha top lane'e gelmeyin.
Tamam kardeşim.
He, trip attı yani.
Vadinin ağır abisi kardeşim o. Bu arada normalde arkadaşlar exhaust girmeniz gerekiyor. Eğer ki ben de smite değil de exhaust olsaydı, yanlışlıkla smite almamış olsaydım Master'ın kafasına orada exhaust'u koyardım. 1200 yerine 600 falan maksimum vururdu, ölürdü. Ne oluyor lan? Bilal pozisyonu aldı Master Yi.
Bir dakika abi. Bekle, geleceğim şimdi.
Sen saçmaladın ama, sen saçmaladın ama. Şu kill'i ben bir alayım. Abi mantara bak, bu da benim şansım. Jinx basmıyor, biz basıyoruz mantara. Peki sana bir soru. Benim ultim yokken Malzahar'ı kesebilir miyim? Ama bak ultim yok. Bence keserim. Yani devam etmek istemiyorum. Yaka yaka öldürürüm diye tahmin ediyorum. İzleyelim. Aynen öyle. Çünkü devam etsem ulti atacak, base atmak zorunda kalacağım. Gerek yok base atmaya. Diyorum ya, pislik arkadaşlar. Aşırı pislik. Ya öyle bir yakıyor ki şu anda bizim E ve pasif. Şimdi tarayıcıya bastık. Q'la girdik buraya. Var mı gelen giden? Arkadan dolaşıyorum. Çok amelli bir hareket ama keyifli bence. Sen bir öl kral. Görüşürüz. Hemen geri kaçıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz ki arkasında Teemo burada görünmez mi diye düşünmüştüm, değilmiş. Bırak lan peşimi. Üf üf üf, yaşıyorum. Hayır. <laughs> Bilal bir kere de benim yanımda oyna. Şu Master Yi beni bırakmıyor hiç ya.
Tamam abi, oynayayım.
<laughs> Flash da geldi duvarın arkasından. Q'la öldürdü beni. Nautilus bu arada ultisini, Ignite'ını, Allah ne verdiyse her şeyi bana atıyor. Jinx'in çıkması lazım. Jinx çık kanka, Master Yi geliyor sana. Kardeşim nasıl jungle'sın sen? Fight'larda yoksun. Objektiflerde yoksun. Sana kızdım şimdi.
Geliyorum.
Tamam öldün sen kanka. Ne olur artık.
Hayır.
Bilal bir tane fight'ı Allah rızası için gel. Bak bir tane CC yok bizim takımda.
Geliyorum.
Nautilus'tan CC 5 saniye CC yiyorum lan. Zhonya alacağım bu arada. Onlar istedi arkadaşlar Zhonya'yı. Şu anda adamlar benden başka kimseye kaynak atmıyor arkadaşlar. Bütün kaynaklar bize atılıyor. Yakalar mı onu? Zed öleceğim diye var ya korktum, vurmak istedim hatta adama.
Gel red alalım. Gel red alalım.
Geliyorum, geliyorum. Adamların Aphelios'u bizim Zed'i kesiyordu oğlum.
Al hadi.
Adamlar kötü durumda değil. Bak bota bak.
Gel abi bota.
O ikisi var ya çok CC.
Geliyorum.
O ikisini kesmemiz lazım.
Sıkıntı yok, gel.
Bu arada böyle pickler varken sakın Twitch oynamayın arkadaşlar.
Gel.
Şunu niye almadın oğlum?
Gel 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 gel.
Beni görmedi.
Ulti açmayacağım ya ben bunlara.
Güzel.
Bak bak bana gelmeye çalışıyor bak. Bana <laughs> gelmeye çalışıyor. Oradan bana gelmeye çalışıyor ruh hastası.
Mid'de de Master Yi var mid'de de.
Geliyorum o tarafa doğru. Buradan bir scuttle alayım mı geçerken? Kaçar o ya. Aynen o kaçar. Ben bir scuttle alayım. Adamın red'i var mı onu kontrol edeceğim bu arada.
Tamam.
Smite'ı da kullanalım çöpe gitmesin. Aha buralarda ward varmış. Adamın red'i yok. O zaman bir tane kuş kampı çaldık. Zaten çok hızlı çalacağız. Böyle bir kuş kesme mi var ya?
Tamam abi.
Bilal baron istiyorum. Alabilir miyiz? Bendeki de soruya bak.
Alırız.
600 AP var, baron istiyorum diyorum.
Adamlar alıyor olabilir mi? Adamlar alıyor olabilir mi? Kayıt var.
İmkansız. İmkansız.
Aa, burada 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 burada.
İki tane vursam ölüyor çocuk. O ona var ya, üçüncüyü vurmama gerek bile yok biliyor musun? Başla barona. Sen baronda doldurursun oğlum. Volibear oynuyorsun. Fark etmedim yani. Refleks olarak aldım. Sen her türlü dolduracağım baronda. Emin ol yani.
Evet, evet, evet.
Teemo mantar sallıyor. <laughs> Teemo mantar sallıyor kenardan. Tamam.
Gördüm onu.
Ben Smite bende, tamam mı? <laughs> Aha.
Ha? Abi CC'den
O değil, o değil, o değil, o değil, o değil işte. Master bak. Q'sunu atsa flash'ta çıkacaktım. Atmadı. Dedim ki ben atayım. Belki o atamaz. Duvarın dibindeyken attı. Çocuk biliyor bu arada oynamayı. Helal olsun.
aynen öyle.
Tamam o zaman Zhonya'ya gidiyoruz arkadaşlar.
CC'den çıkamadım.
Zhonya şart oldu ya. Baron'u da çöpe attık. Ah be!
Dikkat dikkat dikkat. Ama her yeri mantarladı şimdi bu çocuk.
Abi.
Aa, bu olmadı.
Bilal oynarsan oynarım arkamdan.
Tamam. Ama bekle abi. Şu Nautilus. Al bu maviyi. Dur.
Oğlum mavi değil, arkaya bakar mısın?
Bizim çocuk ölüyor.
Bak gözün sadece Master Yi'de olsun. Bir tane Q atsan kafi zaten, anladın değil mi?
Evet evet. İşte Nautilus attırmıyor. Nautilus'un olmadığı bir yerde yapmamız lazım onu.
Her yerde görüşleri var ya. Nautilus beni hiç bırakmıyor.
Bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle geliyorum. Girme sakın. Şuna vur, şuna vur.
Hala bana atıyor ya. Gel gel öldürürsün gel.
Bu çıkarsa kazanırız oyunu.
Gel öldürürsün kanka.
Tamam şimdi Master Yi'yi de keseriz.
Tipe bak. Canım yok canım.
Master Yi'yi de keseriz.
Canım yok. Ve buralarda bir yerde mantar vardır.
Burada bir yerde.
Dönmek zorundayım, canım yok. Vurun lan şuna, eriyor. Ya Bilal ya.
Abi vurdum işte, ne yapayım? Elimden geldiği kadar.
Hayır vurdun vurdun, ona bir şey demiyorum. Benim dönmem lazım. İlle de böyle baktım oradasınız hala, sen Jinx'in yanındasın. Mantar vardır dedim bak, yemin ederim oyunu var ya artık ezberlemişim arkadaşlar. Jinx yürüyor, karşıda Master Yi var. Dedim ki bir tane mantar vardır. Mantara bastı ve öldük. Biliyorum çünkü yani hikayeyi biliyorum. Enti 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 enti.
Abi Master Yi geldi, kaç.
Nasıl kaçayım abim?
Buna yok mu vuran?
Yani bence kaybedelim zaten ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Syndra falan kazanmasın zaten maç ya. Ver şu FF'i.
Evet, bilerek trollüyor oyunu.
Bilmem neyine koydu bu çocukları. Kanka sen 7-8 oynuyorsun. Top lane'in 4-6 oynuyor. Mid'in 9-8 oynuyor ama 9-8 oynamasının en büyük sebebi de benim. Top lane'deki çocuk zaten fight'lara katılmıyor. Neden? Çünkü alışılagelmişim dışında bir şey yapıyorsunuz ya. Tutamaz bu arada oyunu. Kaybettik bence oyunu.
Syndra hak etti ama ya.
Kaybetmeyi hak etti. Kazanmayı asla hak etmedi. Bak Master Kule'ye vuruyor. Nautilus'tan kaçıyorlar orada. İzle, Syndra'nın ultisi var. Bak bir EQR atsa öldürür. Abi bir R'ye basacaksın lan. Lan R'ye basacaksın lan. Bitene kadar basmadı. İyi oldu. İyi oldu bu arada. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar maç bitti. Ya atayım mı atmayayım mı çok kararsız kaldım ama zaten kaybedeceğimiz belliydi. Şu adam oyunun sonunda orayı bakın slow motion izleyin. QR yapsa oyun bitmezdi. Tutardı. 24K hasar atmış. Tankla aynı vurmuş. Hadi AD Kerem'e bir şey demiyorum ama bu oyun kazanılabilir bir oyundu. Herkes benim sırtıma binmiş gibi hissettim. En sonunda da şey yazdı. Bilmem neresine koyduğumun tipleri maç mı kazanabileceğinizi zannediyorsunuz dedi. Ya bu adamın sıkıntısını ben size anlatırım burada. Bununla ilgili makale yazarım saatlerce. Çünkü insanların egosu League of Legends'ta o kadar büyük ki. Ama bence çok keyifli. 10 numara 5 yıldız videoydu. Ben size Twitch gameplay'in nasıl olması gerektiğini gösterdim. Pislik nasıl yapılır onu gösterdim. Rakip takım da birlikte oynadılar, kazandılar. Bence bir sıkıntı yok. Bilal'e de biraz yazar. Teamfight'larda pek yoktu. Bilal'i de görmedim. Ben bu arada ne kadar tanklamışım bakayım mı bir? Abi 17K fizik, pardon 35K hasar almışım ben Bilal. 35K hasar almışım ya ben.
Öyle diyorsun.
Yani sen 51 almışım, ben 35 almışım kardeşim. Beni Nautilus falan benim yediğim CC'nin haddi hesabı yok. Ama bence güzel videoydu. Early'de red'i çalmamız olsun, adamları kışkırtmamız falan olsun. Takım sadece siz böyle pickler aldığınız zaman oynamak istemiyor. Ego yapıyor insanlar. Ha support mu taşıyacak falan diyor. Support çünkü TR'de küçümsenen bir rol ya. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha yemek yiyen kardeşlerim. Afiyet olsun.